Yaya olarak Türkiye'yi gezdiğim seride kullandığım Yayan Torun ismi nereden geliyor? Hadi gelin anlatalım. Öncelikle ben Mahmut. Yayan Torun'un benimle bir alakası yok. Bundan yaklaşık 3 ay önce bir karar alıp sırtımda sadece bir sırt çantası ve birkaç parça kıyafetimle beraber Türkiye'yi yürüyerek gezme macerama başladım. Bu maceranın 13 şehrinde herhangi bir video veya fotoğraf kaydı almadım. 14. şehrim olan Kastamonu'da video çekmeye başladım. Ve ilk çektiğim videodan itibaren Yayan Torun ismiyle bunu sosyal medya hesaplarımda paylaşmaya başladım. İlk videomdan bu videoma kadar en fazla aldığım mesaj Yayan Torun ismi nereden geliyor? Torun dedemden mi veya soy isminden kaynaklı mı diye sorular geliyordu. Hayır, torunun benimle bir alakası yok. 13. şehrim olan Karabük'te Safranbolu'dayken gerçek anlamda fiziksel ve mental olarak yorulmuştum, tükenmiştim ve bu yolculuğumu bitirme kararı almıştım. Son bir güç kuvvet Bartın istikametine dönüp Bartın'a doğru yürüyüp Bartın'da bu yolculuğumu bitirme kararım vardı. Safranbolu'dan ayrıldığım gibi ister istemez bir türbenin içerisine girmiş bulundum. Orası Ergüllü Baba Türbesi. Orada birkaç gün konakladım. Manevi olarak kendimi huzurlu hissettiğim bir türbeydi ve orada kendi enerjimi tekrardan toplayıp bu yolculuğa devam etme kararımı aslında orada aldım. Cuma günü çok kalabalık olmuştu ve dışarıdan gelenler beni sormaya başlamıştı. Kim bu? Çünkü yabancı olarak gözüküyordum aralarında. Bana sürekli Yayan Dede'nin torunu, Yayan Dede'nin torunu demeye başladılar. Yayan Dede sahabelerden zamanında kalkıp Mekke'den Çorum'a kadar gelmiş bir sahabe. Amacı Çorum'daki diğer türbelerden farklı olarak tevhid yani İslam'ı anlatmaktı. Yürüyerek geldiği için ona da Yayan Dede dediler. Bana da yürüyerek Türkiye'yi gezdiğim için Yayan Dede'nin torunu demeye başladılar. Ben de onlara ithafen Yayan Dede'nin torunu yani Yayan Torun ismini kullanacağımı söyledim. Aslında benim amacım video kayıtlarından ziyade podcast yayınları yapmaktı ve bu podcast yayınlarında ben Yayan Torun ismini kullanmayı düşünüyordum. Ama gel gelelim ki video kayıtlarını almaya başladım. Yayan Torun ismini size daha öncesinde anlatabilirdim ama Yayan Dede'nin türbesine gelip anlatmamın daha mantıklı olacağını düşündüm. Yayan Dede'nin mezarını sulayıp duamı ettikten sonra bu şehirden ayrılıyorum. Sizler de videoyu sevdiyseniz beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.